ODTÜ'de herkes birbirine hocam diyor. Peki neden diyorlar? Bununla ilgili çok komik anılarım var. Hemen anlatmaya başlıyorum. Temizlik görevlisine de hocam deniliyor. Öğrenciler birbirine de hocam diyor. Hocaya da hocam diyorsun. Kantinde çalışana da hocam diyorsun. Peki bu neden böyle? Öncelikle yaşadığım şeyi anlattıktan sonra başlamak istiyorum. Bir gün ODTÜ'ye e, arkadaşlarımı gezdirmeye geldim. Başka üniversitelerde okuyor arkadaşlarım il dışından ve gelmişlerdi. Güvenlik görevlisi de işte telefonlarına vesaire baktı, kartlarına baktı, kimlik kartlarına. Sonra da tamam girebilirsiniz hocam dedi. Sonra arkadaşlarım dedi ki hani bizi öğretmen mi sandı, biz genciz bir de hani neden öğretmen sandı ki bizi dedi. Ben dedim ki hani anlattım, ODTÜ'nün kültürü böyle, herkes birbirine hocam diyor, diyor dedim. Onlar da şaşırdılar, yani okey dediler, yürümeye devam ettik. Sonra birisi geldi bana işte dedi ki hocam şu yola nasıl gidebilirim, hani tarif edebilme şansınız var mı? Tarif ettim, bana dedi ki tamam çok teşekkür ederim hocam dedi. Sonra bunlar yine şaşırdı, hani bu çok yaygın bir şey mi dediler. Ben de hani sürekli deniyor dedim. Daha sonra işte bir kantine girdik bir şeyler almaya. E, para üstümü verecekti. Kantinci abi işte şey dedi. E, hocam para üstünüz dedi. Yine verdi. Bunlar artık arkadaşlarım şok oldu. Hani <laughs> böyle artık bana şey diyorlar. Arkadaşlarım artık bana mesaj atarken hocam ne yapıyorsun falan diyorlar. Ve onlar da çok sevdiler. Çünkü yolda yürüyorlar, hocam diye sesleniyor insanlar birbirine. Çok tatlı bir kültür. Peki bu kültür na- nasıl geldi? Bunu bilmeyen çok fazla insan var çünkü. Öncelikli olarak arkadaşlar bununla ilgili üç dört farklı teori var ve ben ODTÜ'den de bir gün gezerken ODTÜ ile ilgili bir kitap okumuştum. Yani üç dört sayfasına göz gezdirirken okumuştum bu sayfaları. Ve e, teori bir ile başlıyorum. Öncelikli olarak arkadaşlar e, ODTÜ bin dokuz yüz elli altı ya da elli yedide açılıyor. Kuruluyor yani. Ve e, genel olarak ODTÜ'nün kurulma amacı Türkiye'ye bir vizyon katması, Türkiye'ye genç öğrencilerin Türkiye'ye daha dinamik bir şey katması. Ve Amerikan mimarisiyle tasarlanıyor. Yani okulun içine geçerseniz, yani okulun içini gezerseniz gerçekten fark edersiniz Amerikan mimarisiyle yapıldığını zaten. Ve e, profesörlerin, hocaların e, yaşlı insanlar olmamasına çok dikkat ediyorlar. Nasıl dikkat ediyorlar diyecekseniz, yurt dışında yüksek lisans doktora yapma şans, e, şartı getiriyor. Yani Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da yüksek lisans yapmadan sen bu okulda hoca olamazsın diyorlar. Ve elli altmış yaşındaki insanlar zaten bu şartı karşılayamadığı için hoca olamıyorlar. Bu yüzden yirmilerin sonunda, otuzların başındaki insanlar hoca olarak geliyor diye. Ve bunu yapmalarının amacı aslında Kemal Kurdaş'ın, bu da şey aslında ODTÜ'nün kurucu vizyoneri diyebiliriz. Yani inanılmaz bir adam. Ondan da bahsedebilirim bir sonraki şeyde. Ee, ODTÜ'yü ODTÜ yapan insandır ve mesela Ankara'da otuz milyon ağaç varsa, e, ODTÜ'nün otuz milyon ağacı var mesela Ankara'da ve Ankara'yı ormana çeviren insan aslında Kemal Kurdaş'tır yani. Ankara bozkırı evet bir gerçek ama ODTÜ'ye gelirseniz ODTÜ bozkır falan değil arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Hani eğer şey diyorsunuz Ankara'da okunmaz bozkır abi ben orman seviyorum. Arkadaşlar ODTÜ zaten tamamen orman. Bu da aslında Kemal Kurdaş'ın yaptıkları sayesinde.
Ee, devam ediyorum. Neden yaşlıları tercih etmiyorlar da genç hocalara tercih ediyorlar? Bunun sebebi de aslında gençlerin bir şeyleri değiştirebileceklerini düşünmeleri. Yani yaşlıların zaten katı bir hiyerarşik sistemleri var. Kendilerini artık değiştiremezler ama gençler her şeyi değiştirebilirler ve ülkeye vizyon getirebilirler diyerek öğrencileri de güzel eğiteceklerini düşünerek gençleri getiriyorlar. Ama otuz yaşındaki bir genç yine genç yani otuz yaşındaki bir hoca da genç, öğrenci de genç ve bunlar birbirine karışıyor biraz bakıldığı zaman. Yani ikisi de öğrenci gibi durduğundan kim hoca, kim öğretmen, yani kim öğretmen, kim öğrenci karışıyor ve herkes birbirine hocam demeye başlıyor. E, bu birinci varsayım ve bence bunun doğru olma ihtimali çok çok yüksek. E, ikinci olarak ve herkesin bildiği varsayımı söylüyorum. Herkesin birbirinden bir şey öğrenebilecek vizyonda olması arkadaşlar. Yani ODTÜ'de şöyle bir şey var. Ee, sen hangi şehirde yaşadıysan yaşa ya. Küçük bir şehirde de yaşamış olabilirsin, büyük bir şehirde de yaşamış olabilirsin. Ailen çok da zengin olabilir, çok da fakir olabilir ailen. Bunun önemi yok. Hepimiz eşitiz. O yüzden herkes birbirinden bir şeyler öğrenebilir. Herkesin bir kültürü, vizyonu var. Herkes birbirinden bir şeyler kapabilir. Temizlik işçisinden de bir şeyler kapabilirsin. Ee, okuldaki bir görevliden de kapabilirsin. Hocandan da kapabilirsin. Sınıf arkadaşından da bir şeyler öğrenebilirsin. O yüzden bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Yani herkesin eşit olduğu vizyonuyla herkes birbirine hocam demeye başlıyor. Hatta ben bununla ilgili bir şeyler okumuştum. Bulabilirsem ekleyeceğim. Yani bir temizlik görevlisi yazmış, yani böyle çok duygulanmış. Yani kendisine hocam denildiğinde şey hissetmiş. Yani kendini çok değerli hissetmiş. O sınıf farkının azaldığını hissetmiş ve çok mutlu olmuş. Ve e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Gerçekten ben ODTÜ'ye gelmeden önce de kendimi geliştirmeye çalışan bir insandım bence. Ama ODTÜ'ye geldikten sonra gerçekten arkadaşlarım sayesinde, ODTÜ'de tanıştığım mükemmel insanlar sayesinde ufkumu, vizyonumu o kadar genişlettim ki gerçekten herkesin birbirine hocam demesi boş bir şey değil bence. Ee, bunu çoğu ODTÜ öğrencisi de bilmiyor bunun hocam denmesinin sebebini. Herkes birbirinden bir şeyler öğrenebilir. Bunun sebebiyle deniliyor. Ve üçüncü varsayıma geleceğim. Bir tane biri vardı, tam adını hatırlayamadım. Bulursam ekleyeceğim. Aslında o çok kültürlü bir insanmış sanırım. üç dört tane dil biliyormuş, inanılmaz. E, filolog muydu sanırım? Yani inanılmaz bir insan kültür olarak, birikim olarak. Ee, ve şey yani herkes buna hocam sen biliyorsundur diye sesleniyor. Bu da diyor ki hani e, sanırım ilk başta kantinci insanlara diyor yani hocam sen de biliyorsundur diye. Sonra bakkala yayılıyor. Sonra işte e, başka görevlilere yayılıyor. Sonra herkes birbirine hocam demeye başlıyor. Bu da üçüncü varsayım, bilmiyorum yani. Bu üçün hangileri doğrudur? Bence doğrudur yani bunlar. Peki hocam demek güzel bir şey mi? Arkadaşlar kesinlikle çok güzel ya. Bir de hocam demenin hitap olarak da inanılmaz bir katkısı var. Mesela birine abi mi diyeceğim, abla mı diyeceğim, pardon mu diyeceğim, hanımefendi mi diyeceğim. Yani bakar mısınız mı diyeceğim. O insanı bazen düşündüren bir süreç ama hocamı herkese söyleyebiliyorsunuz. altmış yaşındaki birine de okulda hocam diyorsun. yirmi yaşındaki bir öğrenciye de hocam diyorsun. Mükemmel bir şey. Yani insana inanılmaz bir rahatlık sağlıyor. Zaten bir de ODTÜ'ler arasında gizli bir iletişim de aslında. Gizli de değil. Yani bir hocam dediğinde zaten mesela dışarıda sosyal medyada direkt ODTÜ'lü olduğumu, ODTÜ'lü olduğunu anlıyorum o kişinin ve ona da yakın hissediyorum kendimi. Böyle aramızda gizli bir bağ var gibi hissediyorum. Ben ODTÜ'nün bu arada iki bin üçteki Ekşi Sözlük'teki şeyini görmüştüm. İşte şey yazmış iki bin üçte biri, hocam deme kültürü azaldı falan demiş. Arkadaşlar şu an son gaz devam ediyor. Bunun nereden geldiğini öğrenmeniz bence e, çok katkılı olacak yani. Bunu anlatın birilerine. Hocam şuradan geliyormuş aslında diye. Yani bu basit kültürleri yaşatalım. Herkes birbirinden bir şeyler öğrenmeye devam etsin.
O aramızdaki eşitlik şeyi de devam etsin bence. Ve şeyi de asla unutmayın, gençlerin e, hoca olmasının sebebi aslında bizim bir şeyleri değiştirebilecek olmamız vizyonundan geliyor. Ve e, bizim bir şeyleri değiştirebilecek olmamız aslında bizim sloganımız da var. Yani ODTÜ'nün şeyinde We Can Change the World yazıyor direkt. Bunun sebebi de gerçekten ta tarihe yatıyor arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış diyorum, yani kaç sene geçmiş? altmış beş sene geçmiş, altmış altı sene geçmiş. Aslında altmış altı yıl önceki kültür buydu. Gençlerin bir şeyleri değiştirebileceği. O yüzden slogan da o aslında. Umarım gençler her zaman bir şeylerin farkında olur. Ee, diyeceklerim bugün bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.